İçişleri Bakanlığı personel alımı başvuruları başladı. İçişleri Bakanlığı personel alımı başvuru şartları neler? İçişleri Bakanlığı personel alımı için başvurular bugün itibariyle başladı. Peki başvuru için aran şartlar neler? Başvurular hangi tarihe kadar yapılabilir? İçişleri Bakanlığı, Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda çalıştırılmak üzere aralarında avukat, arşiv uzmanı, çözümleyici, programcı gibi bölümlerin de yer aldığı kadrolara bin yedi yüz yetmiş iki sözleşmeli personel alımı yapacağını duyurdu. Başvuru yapacak olan adaylar, yirmi beş ila yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında ilgili sınav duyurusu bölümünde yayımlanacak olan başvuru linki aracılığıyla e-Devlet şifresi ile erişip elektronik ortamda müracaat edecekler. Müracaatlar elektronik ortamda alınacağından posta yolu ile ya da bizzat müracaatlar kabul edilmeyecek. İçişleri Bakanlığı personel alımı başvurularını tamamlayan adayların sözlü sınavları ise yirmi iki Mart sekiz Nisan iki bin yirmi bir tarihleri arasında olacak. İçişleri Bakanlığı personel alımı hangi kadrolara yapılacak? Erişime açılan kılavuzda yer alan bilgilere göre bakanlıkta avukat, arşiv uzmanı, çözümleyici, programcı, büro personeli, şoför, bilgisayar mühendisi, harita mühendisi, makine mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, bilgisayar ve harita teknikeri, teknisyen, şehir plancısı ve çağrı karşılama personeli sözleşmeli istihdam edilecek. İçişleri Bakanlığı personel alımı başvuru şartları nelerdir? bir ila altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun değişik kırk sekizinci maddesinin a bendinde belirtilen nitelikleri taşımak. A. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. B. Kamu haklarından mahrum bulunmamak. C. Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile, kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak. Ç. Erkek adaylar için askerlik durumu bakımından, askerlikle ilgisi bulunmamak, askerlik çağına gelmemiş bulunmak veya askerlik çağına gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelenmiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmak. D. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun elli üçüncü madde hükümleri saklı kalmak kaydı ile görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı bulunmamak.